Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Konuya da geçmeden önce puan durumunu bir şu anki haliyle isteyeyim. Daha sonra da Gaziantep ve Hatay'ın maçları geçersiz sayılsa, sayılırsa diyelim oluşacak puan durumunu görelim. Şu anki puan durumunda Galatasaray altmış puanda lider, Fenerbahçe elli dört puanda, Beşiktaş kırk dokuz puanda, Demirspor'un kırk beş, Trabzonspor'un kırk dört puanı var. İlk beş sıra böyle. Verelim grafiği. Eğer Gaziantep ve Hatayspor'un maçları geçersiz sayılırsa nasıl bir puan durumu olacak? elli bir Galatasaray, kırk sekiz Fenerbahçe, kırk sekiz Beşiktaş, Demirspor kırk, Medipol Başakşehir üste çıkıyor otuz dokuz, Trabzonspor otuz beş şeklinde puan durumu gerçekleşiyor. Bu puan durumlarını görebiliriz bir yandan Alperen Tomakin. Ne olacak, ne olmalı? Emre Bol, seninle başlayalım. Gelişmeleri nasıl yorumluyorsun? Ne olmasını öngörüyorsun?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işin her türlü mağduriyeti olacak.
Hı.
Yani şimdi puanların sayıldığı puan durumu bak Galatasaray ile Fenerbahçe hiç ilgilendirmiyor. Aynı oldukları yerlerde kalıyorlar. Aradaki puan farkı da aynı şekilde devam ediyor. Fakat arkadan Beşiktaş Fenerbahçe'nin puanına yetişiyor bir anda.
Doğru.
Şimdi burada Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ma- mağduriyeti oluşuyor mu? Oluşuyor kesinlikle.
Tabii.
Şimdi Başkan Ali Bey dedi ki burada Beşiktaş'ın da güçlü argümanları var dedi. Elbette Beşiktaş'ın da güçlü argümanları var.
Hı hı.
Yani işte ben deplasmanda oynayacak, oynadım, siz içeride oynadınız, ben o paraları kaybettim, otuz beş kırk bin kişi oynayacaktı. Hakikaten maddi manevi bir sürü getiri götürü var bu işin. Ayrıca da Erbatur, kimsenin farkında olmadığı bir şey söyleyeyim ben. Sadece sana altı puan vermiyor. altıda gol alıyorsun, cebine koyuyorsun. üç sıfırlık galibiyet var.
Doğru.
iki sene öncesini hatırla. Galatasaray Beşiktaş yarışırken bir gol farkıyla şampiyon oldu Beşiktaş.
Tabii. Tabii.
Şimdi bir de averaj üstüne cebine atma ihtimalin oluyor. Yani hiçbir şeyin değişmemesini isteyenler.
Hı hı.
Arkadaşlar sonuç olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu işin her türlü mağdur olacak. Mağdur olmamasının bir tek yolu var.
Nedir?
Tek yol var. O da diyeceksin kardeşim ben bu deprem felaketi geldi. yüz yılda bir başımıza geldi böyle bir deprem felaketi. Ben bu sene ligleri geçersiz sayıyorum diyeceksin. Başka türlü mağduriyetin olmama ihtimali yok. Yani şimdi Kayserispor adam diyor ki Sayın Başkan Ali Şamlı çıktı dedi ki kardeşim ben dedi gitti iki maçları çatır çatır çıktım yendim kazandım diyor. E şimdi Beşiktaş da diyor ki benim kazanmadığım maçların cebime koyayım diyor. Kazanamadığım maçların puanını cebime koyayım diyor. Ya da başkalarının kazandığı puanlar silinsin diyor. Sen sahaya çıkıp kazanmışsın puanını ama o silinsin.
Hı hı.
Şimdi böyle şey olur mu Allah aşkına?
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. on bir kulüpten yedisi Gaziantep ve Hatayspor maçları iptal edilsin dedi.
Kulüpler Birliği Vakfı, T F F'nin deprem felaketinin ardından ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantep Futbol Kulübü'nün kalan maçlarda hükmen mağlup sayılmasına yönelik kararını görüştü. Toplantıya katılan on bir kulüpten yedisinin iki takımın maçlarının geçersiz sayılmasını istediği ortaya çıktı. Kulüpler cuma akşamına kadar yazılı kararını bildirecek ve bu kararı tavsiye olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na iletecek. Fenerbahçe ve Galatasaray ile birlikte Kayserispor ile Giresunspor, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Gaziantep ve Hatayspor ile oynanan takımlara üç puan ve üç gol avarajının aynı şekilde devam etmesini talep etti. Beşiktaş Başkanı maalesef aklı sıra hem kaybettiği puanları geri istiyor hem de Hatay ve Gaziantepspor'u yenen diğer takımların puanlarını istiyor. Umarım böyle bir şey kabul edilmez. Galatasaray'ın Portekiz'den yeni hedefi belli oldu. Sezon başı takımı transfer edilen yıldız futbolcularıyla dikkat çeken Galatasaray, gelecek sezon için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Portekiz basından O Jogo'nun haberine göre Galatasaray, Portekiz temsilcisi Boavista'da forma giyen orta saha oyuncusu Guillaume Makuata ile ilgileniyor. Kongolu futbolcu bu sezon gösterdiği performansla dikkat çekti. Makuatu, transferin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray tarihine geçerek sarı kırmızılarda oynayan ilk Kongolu futbolcu olacak. Kongolu futbolcu kariyeri boyunca çıktığı yüz yetmiş sekiz karşılaşmada on sekiz gol attı, on sekizde asist yaptı. Milan'dan Sacha Boey için yakın takip. Galatasaray'ın başarılı sağ beki Sacha Boey için Avrupa'dan talipler her geçen gün artıyor. İtalya'dan Tutto Mercato'da yer alan habere göre Milan'ın Sacha Boey'i yakından takip ettiği aktarıldı. Milan'ın Barcelona'dan kiraladığı Dest'in bonservisini almayı düşünmediği kaydedildi. Sacha Boey'in de İtalyan ekibinde Dest'in yerini alabileceği öne sürüldü. Haberde ayrıca Arsenal'in de Sacha Boey için ilgisinin olduğu hatırlatıldı. Fransız basını da daha önce Sacha Boey için Marsilya ve Lyon gibi ekiplerin istekli olduğunu sayfalarına taşımıştı. Sacha Boey'un adı ayrıca Aston Villa ve Udinese gibi ekiplerle de anıldı. Galatasaray'da bu sezon yirmi üç maça çıkan Sacha Boey iki de asist yaptı. Moise Kean'e Süper Lig kancası. Milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Avrupa transfer piyasası da hareketlendi. Türk takımları ile ilgili haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Juventus'un yirmi üç yaşındaki İtalyan golcüsü Moise Kean'i satmaya karar vermesi durumunda potansiyel olarak ilgilenebilecek bazı takımların olduğu ifade edildi. Bu takımların arasında Süper Lig'den Galatasaray ve Fenerbahçe ile birlikte Lig birde Lyon ve Rennes takımları olduğu iddia edildi. Juventus kulübünün ise oyuncu ile ilgili son kararını sezon sonunda vereceği öğrenildi.
Morutan'ın menajeri açıkladı. Türkiye'ye dönmeyecek. Galatasaray'ın sezon başında beş buçuk milyon euro şartlı zorunlu satın alma opsiyonu ile Pisa'ya kiraladığı Morutan için menajeri olan Becali'den açıklama geldi. Pisa, Morutan'ı kiralamak için yüz elli bin euro ödemişti. Morutan'ın en az yirmi beş maçta kırk beş dakika oynaması ve Pisa'nın Serie A'ya çıkması halinde beş buçuk milyon euroluk opsiyon devreye girecek. Morutan en az yirmi beş maçta kırk beş dakika oynama şartını yerine getirdi. Pisa'nın Serie A'ya direkt yükselecek iki takımdan biri olması çok zor görünüyor. Ancak playoff sınırının içinde bulunuyor. Morutan'ın durumuyla ilgili İtalyan medyasına açıklama yapan Becali, Morutan büyük ihtimalle İtalya'da kalacak. Kesinlikle Türkiye'ye dönmeyecek. İtalyan kulüpleri Morutan'a ilgi duyuyor. Ancak öncelik Pisa'da. Satın alma opsiyonu kullanmazsa diğer kulüplerle transfer görüşmesi yapacağız ifadesini kullandı. Galatasaray'dan da stadyum hamlesi, işte yeni kapasite. Süper Lig'de liderlik koltuğuna oturan Galatasaray'dan rakip takımı baskı altına almak için stadyum hamlesi geldi. Sarı Kırmızıların U E F A'nın verdiği izin nedeniyle gelecek sezon bunu Avrupa'da uygulayabileceği vurgulandı. Türkiye'de de tribünleri düzenleyen altmış iki yirmi iki sayılı yasa buna izin veriyor. Seyircilerin ayakta seyredebileceği şekilde düzenlenmiş numaralı alanla ilişkilendirmek suretiyle de bilet satışı yapılabilir. Bu uygulamaya ilgili federasyon ve İçişleri Bakanlığı'nın görünüşü alınarak bakanlıkça karar verilir ifadesi bulunuyor. Ayakta seyircinin tribün atmosferini daha hareketli hale getirmesi rakip takımlar üzerinde baskının daha da artmasına neden oluyor. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.